Faysal bin Abdülaziz el-Suudi, İngilizlerin kurdurduğu Suud ülkesi uzun yıllar Batı ekseninden hiç ayrılmadı. Ta ki Kral Faysal tahta geçene dek ümmeti birleştirmek için girişimlerde bulundu, İslam Konferansı örgütünün kurulmasını sağladı. Mescid-i Aksa için meşhur birlik çağrısını yaptı, Batı karşıtı politikalarının bir parçası olarak petrol krizi çıkarıp Batı'ya petrol ambargosu uyguladı. Ambargoyu kaldırmak için ayağına gelen ABD Dışişleri Bakanı'na "İsrail'i desteklemekten vazgeçerseniz ambargo biter" dedi. Tabii ki petrol kuyularımızı bombalayabilirsiniz. Fakat unutmayınız ki biz ve atalarımız hurma ve deve sütüyle yaşıyorduk, yine öyle yaşayabiliriz. Ancak artık siz petrolsüz yaşayamazsınız cevabını verdi. Kral Faysal bin Abdülaziz sarayında yaptığı